Manisa ilinde jant sanayinde üretim yapan firmalar. Manisa Organize Sanayi Bölgesi'nde 3 adet firma otomotiv sektörüne jant üretmektedir. Bunlardan Komponenta Dökümcülük Anonim Şirketi Finlandiya sermayeli bir kuruluştur. Firma üretiminin %90'ını ihraç etmektedir. Son olarak muhtelif türdeki kara nakil araçları için firma tarafından toplam 1 milyon 200 bin adet alüminyum jant ve 8 bin ton muhtelif alüminyum döküm malzemesi üretilmiştir. Sektöründe 50 üretim yılını geride bırakan İnci Holding şirketlerinde Hayes Lemmerz İnci ve Jantaş firmaları alüminyum ve çelik döküm jant üretiminde Türkiye'nin en büyük kuruluşlarıdır. Bu iki firma jant üretiminde dünya devi olan Märkischen Werft grubu içindedir. Bu firmalar tarafından son olarak 7 milyon 100 bini çelik, 4 milyonu alüminyum olmak üzere toplam 11 milyon 100 bin muhtelif araç jantı üretilmiştir. Firmaların pazar payı ağır vasıtalarda %85, binek grubundaysa %80'dir. 2012 yılı ihracatı 185 milyon dolar olarak gerçekleşmiştir.